Yayınımızdan yine sizlere. İstanbul iyice soğudu. Şu bir saniye açıyı e, düzelteyim ben de. Herhalde kar yağmaya başladı diye düşünüyorum bir yerlere. Türkiye'de değil mi? <laughs> E, üçüncü göz çakrasındayız, ajna çakradayız, e, zihin çakrasındayız. İki gözümüzün ötesinde e, zihnimizin e, işleyişiyle ilgili aslında zihin çakramız, zihin işleyişimizde bazı böyle e, şeyler karmaşıklaşan, artık o zihin sisi denilen e, yere bizi götürebilen, hani gözünün önündekini görmemen gibi, burnunun ucundakini görmemen gibi üçüncü göz çakrası gerçek olanlara fark edememen e, gibi düşünebilirsiniz. E, bağnazlık demiştik, at gözlüğü takmak gibi e, olabiliyor üçüncü göz çakrası dengesizliklerinde. E, dengesiz olmadığı durumlarda da bir takım e, aslında hayatımızdaki olan biten ne varsa onları e, çok daha dengeli bir yerden, e, işte gözünün önünde olanı e, görebilmek, onun dışında ayrıca gözünün önünde olmayanı da sezebilmek. Öbür türlü bütün hatlar birbirine karışıyor. Hatta daha ileri boyutta bırak sezgileri daha da dengesizleşmişse biraz önce dediğim gibi gözünün önündekini dahi göremiyor halde oluyorsun. Aslında bilgelik çakrası bile denilebilir e, bu çakraya arkadaşlar. Zihnimiz e, bir taraftan gerçekleri gördüğümüz, fark ettiğimiz, e, bil, artık bilgeleşmeye başladığımız çakramızda diyebiliriz. Yeterlilik gibi düşünün, e, yeterlileşmek, bilgeleşmek gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Üçüncü göz e, çakrasını, sezgilerimizin ayrıca güçlenmesi, güçlü olması bu çakramızla ilgili. Eksikliğinde özellikle göz problemleri, zihin karışıklıkları, işte göz problemleri dediğim hani o at gözlüğüyle bir takım şeylere bakmak, gözümüzün önünde olanları görememek, fark edememek, bütün bunlar üçüncü göz çakrasının konuları arkadaşlar. Bırak gözünün önündekini, daha da ileriyi vizyoner bir açıyla görebilmek, üçüncü göz çakrasının dengede ve iyi çalışıyor olduğunu, iyi çalışma bile demeyelim, dengede olduğunun bir e, göstergesi oluyor. Kendi zihin örüntülerimizden, kendi penceremizden, sadece kendi penceremizden, kendi algımızdan, hatta karşımızdaki insana da işte e, kendi zihninden bakarak sen de böylesin deyip onun adına hikayeler e, uydurmaya kadar gidebiliyoruz üçüncü göz çakrası dengesizliklerinde. Selamlar arkadaşlar. Can Erkul iyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyoruz sizlere de. Biraz önce böyle bir benim bir Hindistan yolculuğum <laughs> olacak biliyorsunuz. Uçak bileti kaç kere denedik ettik falan, onlarla uğraşırken bir anda kendimi buraya yayına attım. Baktım vakit e, geçiyor bir taraftan. Ne dedik? E, zihin çakrası e, karışıklıklarında, dengesizliklerinde zihin çok fazla karışık. Hani zihinde şey derler bilirsiniz bazıları, aşırı düşüncelerden kendimi kurtaramıyorum bir şekilde. Şöyle olursa ne olur, böyle olursa ne olur, öyle olursa ne olur. Hani bin tane paranoya ürettirmeye kadar götürebiliyor zihnimiz bizi. Zihnin, zihin çakramızın da, da dengesi o yüzden çok önemli. Ee, şimdi çakralar bahsediyoruz işte o şu organla bağlantılı, şu duygusallıkla, şu konuyla bağlantılı ama aslında hepsi birbiriyle o kadar bütünsel ki arkadaşlar. Tek bir tanesini dengelemek bile e, diğerlerini de ne yapacak bir şekilde bağlantılı şekilde dengelemeye başlayacak. Ama şu bir gerçek ki zemin, hani kök çakranda sağlam olmadan üçüncü gözle, taç çakrayla yoğun yoğun yapılan çalışmalar e, bizleri doğru yere götürmeyebilir arkadaşlar. Yine de dikkat etmekte önemli diye düşünüyorum. Doğum gününü kutlarım kumsal kumsal. Güzelim derken Yaşar nereden güzeli oluyor, güzelin oluyorum? Ne bu samimiyet? <laughs> Memleket Zonguldak, e, Karadeniz. De güzelim kısmını anlayamadım. <laughs> Girmişsin direkt yani. <laughs> Irmak selam. Peki arkadaşlar, e, gelelim bugün de çok yaşa kutsa. Ne güzel bak sana doğum günleri e, kutlamaları geliyor. Ha, teşekkür ediyorum güzel olduğum içinse çok sağ ol. Aldım, kabul ettim e, Yaşar. Ben de kabul ettim. <laughs> Nasılsın abla? Irmak'cığım iyiyim, sen nasılsın? <laughs> E, bugün de yine Aum sesi, aleyküm selam, Yağmur Toplar selamun aleyküm demiş ona. Herkese kendi dilinde bir şekilde selam veriyorum. Çok güzelsin diyenlere de teşekkür ediyorum. Yayın nereden nereye gidiyor arkadaşlar? Bana e, şey diyorlardı. Neydi o? Korku filmlerinde bir tip oluyor ya.
Neyse, çok güzel isimlere geçmeye <laughs> başladık. Bir tane ya, korku filmlerinin isimleri olur ya böyle şey, hani cehennemden gelen tip falan gibi. Ee, öyle bir isimler de takmışlardı bana. Neyse, bu aralar güzelsin diyenler daha çoklaşmaya başladı. Ben de herhalde biraz daha yayına çıkarken biraz da bakımıma da dikkat etmeye <laughs> başladım. Pekala, hadi bakalım. Bugün de üçüncü göz çalışmasına geçmiş olalım. Şifa olsun diyelim şimdiden hepimize arkadaşlar. Hatırlayın, Aum sesi, Om sesi ile çalışmamızı yapıyorduk ve açalım ve başlamış olalım. Selamlar. Gözlerimizi kapatalım. Bakışları içeriye çevirelim. Yeniden tekrarlama gereği duydum. Kişide kök çakra, sakral çakra, bütün bunlar dengesizse, hatta solar plexus, yoğun yoğun yapılan aşırı üçüncü göz çakrası çalışmaları, taç çakrası çalışmaları, bunlar sizi iyileşiyorum sandığınız bir yerden çok garip yerlere götürüyor olabilir. Kendinize yeni illüzyonlar yaratıyor olabilirsiniz. O yüzden kök çakrasından başlamanız çok daha sağlıklı arkadaşlar. Çünkü buraya merkezlenmeden, temellenmeden, sağlam olmadan ağaç gibi düşünün, dallarınızı yukarıya doğru yükseltemezsiniz. Ee, bunu yaptığını zannedenler oluyor. Büyük bir yanılgı içinde oluyorlar. Hani o aşırı spiritüalist, aşırı aşırı dediğimiz kişiler aslında bir bakıyorsun hasta diyeceğim, demek istemiyorum. Büyük bir e, farklı kendine hikayeler uydurmaya başlıyor kişi. Gözlerimizi içeriye doğru bakışlarımızı çevirelim. Dünkü yayının sonrasında bir şey yazmıştım. Eğer hala kalpte zorlanıyorsanız, kalp çakrasında, boğaz çakrasında e, ya da solar plexusta, hangi çakrada zorlanıyorsanız, üçüncü göz bölgenizden zihin ışığınızı o çakraya, zorlandığınız alana doğru yönlendirebilirsiniz arkadaşlar. Dün yazmıştım yayından sonra videonun altına, benim üçüncü göz çakram iyidir, dengelidir. O zaman en dengeli olan bölge sizde neyse bırakın diğer bölgeleri o beslesin.
Kalpte zorlanıyorsan bakışları, kalpte bir sertlik hissediyorsan, nefesin orada akmıyorsa, orada enerji tam, onu hissedersin kaldıkça kendinde zaten. Oraya doğru üçüncü göz ışığını, yani zihin ışığını yönlendirebilirsin. Eğer zihninde herhangi bir ışık, bunu fark edemiyorsan, karanlıksa, o zaman sadece iki gözünün ortasına yönlendir bakışlarını. İçeriden şaşı yapar gibi düşün kendini.
Bazı şeyleri zihnen biliriz fakat e, enerji bedeninde, kasların hafızasında o kayıtların hepsi gizli. Zihnen bilmek demek bazen gerçekten iyileşme anlamına gelmiyor. Tamamen enerji bedenindeki o kayıtların gitmesi, sana ait olmayan bütün yüklerin, bütün zorunlulukların, bütün çabanın, belki yaşama tutunma gayreti, o enerjinin adı neyse veya sana ait olmayan bir kişinin üzerindeki enerjisi. <clears throat> O sana ait olmayan bir enerji, bir başkasının enerjisi, annenden, babandan kalan. Bütün bunlar olabilir. Meditasyon tamamen bütün bu eski enerjilerden özgürleşebildiğimiz yer ve esas gerçek iyileşme. Gerçek şifalanmanın kalbi diyebilirim. Gerçekten iyileştiğinde fark ediyorsun iyileşmemiş olduğunu. Bazılarınız için bu derin ve uzun, meşakkatli bir yolculuk olabilir. Bırakın bugün size ait olmayan bütün yüklerden, enerjilerden özgürleştiğinizi, özgürleşmeye niyet edin. Tamamen kendiniz olabilmeniz için. Hala anne ve babanızın enerjisini bile üzerinizde taşıyor olabilirsiniz. Zihnimle bıraktım zannettiğiniz şeyler üzerinizde hala size yapışık bir şekilde olabilir, kalmış olabilir. İzin verin, niyet edin bugün özgürleşmeye. Yapışmış olduğunuz her ne varsa, bağımlı olduğunuz her ne varsa, bırakın sizden ayrılmalarına izin verin. Özgürleştiğinizi hissettiğiniz ilk zamanlarda tek başınıza kaldığınızı, ne yapacağınızı bilemediğiniz, hisleri hisle, gibi hislerle dolduğunuzu hissedebilirsiniz özgürleşmenin ilk adımında. Çünkü senelerce o bağlarla yapışık bir şekilde yaşadınız. Adeta kendinize bir kimlik giyindiniz fakat o siz değildiniz. Bırakın eski kimliklerden soyunun bugün.
Niyet etmek çok değerli. İçsel olarak bunun farkına varmak. Önce zihinde farkına varıyoruz. Fakat bu yeterli bir iyileşme sağlamıyor. Gerçekten enerji bedeninde, fizik bedeninde değişim olması önemli olan. Zihin kendini kandırabiliyor iyileştim diye bile. Bugün gerçek kimliğiniz için niyet edin. Herhangi birilerinin yaşamdaki yolculuklarını, sorumluluklarını, yüklerini bugün kendi üzerinize almayı bırakın. Bu ebeveynleriniz olsa dahi. Enerji bedeninizde yıllarca onları taşımış olabilirsiniz. Bu ebeveynleriniz, ebeveynleriniz olsa dahi onları bırakın. Sizden ayrılmalarına izin verin. Kimsenin taşıyıcısı değilsiniz. Gereğinden fazla sorumluluklar üstlendiyseniz bırakın. Gereğinden fazla sorumlulukla belki hayata tutunma şekliniz, hayatta yaşama şekliniz böyle oldu ve bugün bunu bırakın. Yaşamda tüm isteklerinizin, tüm huzurunuzun, tatmin duygunuzun gerçekleşmesi mümkün. İstiyorum ama olmuyorların bittiği bir yer var. Her halinizden huzurlu olduğunuz, fakat huzurlu olmadığınız her an zaten kendi halinizde değilsiniz. Bugün size ait olmayanları bırakın. Bugün e, bırakma günü <laughs> gibi oldu.
Telebaus, sen şaka mı yaptın şimdi? Neden salgılamıyorum seni? Seni görmüyorum. Ne kötü değil mi? Kendisi görme engelli. Birileri bir şeyler yazmış. Ay Ahmetciğim, çok espri yapmışsın. Öldüm gülmekten canım ya. Menopozdan kaynaklı bir durum galiba. Menopoza girmedim bir taneciğim. Güya espri yapmışsın. <laughs> Kadın bu iş için doğmuş tip model direkt. Bilmiyorum, kendi aralarınızda bir şeyler konuşmuşsunuz. Bana dediyseniz ee, eğer keşke sen, keşke sen olsam. Eğer bana dediysen ee, şöyle cevap verebilirim. Herkes bir şey için doğmuş bir model. Hepimiz mal bu derler yani. Mal bu, yapacak bir şey yok. <laughs> Herkes kendi doğ yani ne için doğduysa o işi yapsa o kadar ee, kendinde, kendi yolunda saçmalamadan yaşayabilir bence. Niye birbirinize böyle küfürler, yorumları görüyor <laughs> bence Serkan Güldür. Gözüm kapalı olsa görürüm vallahi, şaka yapıyorum tabii ki, gözüm kapalıyken görmüyorum. Kendimi saklıyorum. Buradan çıkamıyorum <laughs> demiş. Ay koleksiyer. Yani gerçekten beğenmedim senin de esprini aşkım ya. Biraz daha zihin çakra çalışırsan belki olur. Biraz zekan artar senin de. Böyle şey basit hani espriler yapmazsın. Sevgililerimizden ayrılalım diye böyle diyor. <laughs> Ay Cem güldürdün. Emin miyiz hocam? Salıyorum bak diyor. Bugün bırakma günü, salın arkadaşlar. <laughs> Şey de iyi. Bak şeyin esprisini sevdim Sniper'ın. Galiba sevgililerimizden. Onlardan da ayrılın. Ya bırakma derken sevgilinizden ayrılın mı algıladınız? Allah sizi bildiği gibi yapsın. Cüzdanlarımıza sahip çıkalım. Seninkini sevmedim. Saçma olmuş. Güldü lan. <laughs> Uçakta. Ya arkadaşlar tamam. Üf, Emre saçmasın. Keşke sen olsam ha. Sen gereksizsin bence. Gereksiz home sesini açmış. Gereksiz diyorsan sen gereksizin en önde gidenisin. Evli olsam evli olmasam ne ilgisi var? Menopoz olsam olmasam ne ilgisi var? Bugün biraz bazılarınızın eee, saçmalama düzeyi yüksek. Enişten, keşke, keşke sen olsan, sen gerçekten biraz had aşımına doğru gitmişsin. Enişten olsa olmasa nereden biliyorsun şansını, şanssızlığını?
Seninki de şanssız olacak eminim. <laughs> Ben de sizi yardırıyorum. <laughs> Ha, ha, eş arıyor. Tale, Talebeus. Canlı yayın açtım, eş arıyorum aşkım. Ay daha bakmayacağım. Senden uzaklaşmaya niyet ettim. Ahmet benden uzaklaş. Ruh sağlığın düzelsin. Buradan uza sen de. Üf, fazla geldi arkadaşlar. Talebeus bak dalga geçmeyin, toparlamış Talebeus. <laughs> Evet. Peki arkadaşlar. Yani toplumun böyle e, şiddet düzeyi inanılmaz değil mi? Yani giriyoruz bir yere, bir kadın burada yok menopozmuş da yok enişteye bilmem neymiş de. Ne kadar acayip bir enteresan bir e, şiddet düzeyimiz var değil mi toplum olarak? Yoga harbi işe yar- yarıyor galiba, hissini. Evet bak gülerek hepinize de laf çak, çaktım diye. <laughs> Hepinize de laf yardırdım yani. Ne sinirli, niye sinirleneyim ki? <laughs> Peki arkadaşlar. Yoga ne demek? İnsanca soralım. Hayır artık size yanıt vermiyorum. Biz çok rahatız, hiç gergin değiliz. O müzikte ben kendimi Bizans sularında hissettim. Normal mi? Olabilir. Nerede hissettiysen o bir zihninin örüntüsüyle ilgilidir bir şekilde. Zoruna bana diyorsan zoruma gitti oldu mu? Zoruma gitse ne olacak? Gene hala terbiyesizlik yapıyor. Zoruma gitti. Zoruna gitti değil. Zoruma gitti. Ben vermiyorum cevap. Kapatıyorum. Hadi hoşça kalın. Ben e, öğrenci <laughs> öğrencilerim var. Her gün e, yapanlar var arkadaşlar. O yüzden e, açıyorum e, yayınlarımı. Size de işte sizinle de böyle bir atışmış olduk. Ee, hoşça kalın bugünden de. Hindistan'dan. Aa Muro. Muro sanki dün de gelmişti. Hindistan'dan selamlar. Küs, küsün. Biz küsmüyoruz değil mi? Bin tane burada laf yazdınız. Siz de bana küsün. <laughs> Ters tepti. Allah Allah koleksiyon. Meditasyon yapıyorum diye size yanıt vermeyecek miyim ben? Vermeyecek miyim yani? Kafanda meditasyon yapanlar şöyledir böyledir diye bir algı varsa gidip onu düzeltebilirsin sen de. Peki arkadaşlar hadi. Niye karı yazdın <laughs> Sniper? Senin sorun neydi ki? Gitme. Hmm. Bana cevap vermek zorundasın diyor ya, çok tatlı. Sik, sikrir git yazmış, çöp demiş, çizik sen git. Bur- buradan sen gideceksin. Benim kanalıma girip bunu yazamazsın. Ben başka bir yere gidiyorum. Ay yeter tamam. Gel gel sevdim seni. Muhabbet edelim.
Peki arkadaşlar, hmm, rahatsız olanlar gidebilir. Küfür yazmak için gelmiş olanlar kendilerince burada mastürbasyon yaptılar herhalde. Onlar da gidebilir. Evet, yoga terapistiyim. Pekala arkadaşlar, ee, tamam artık gerçekten gereksiz yazılarınız olmaya başladı. Hakkını helal et, mahcup oldum. Yok yok, sen makara yaptın. Evet, keşke sen olsam da bazıları çok abarttılar ya. O yüzden ben de şey yaptım. Ee, biraz böyle hepiniz birbirinize, yani çok fazla yazı olduğu için bazıları böyle hatlar karışmış olabilir. Kim ne dediğini, niye yaptığını biliyor zaten. Niye yaptığını bilenlere gitsin laflarım. İstanbul'da yerim yok. Ee, online yapıyorum arkadaşlar. Ben e, seanslarımı, grup seanslarım oluyor. Seçil Karanlık Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Merhabalar. Ben artık çıkıyorum. Abone olun. Yarın yine görüşürüz arkadaşlar. Aha, bugün otuz iki <laughs> kişi. Ha, tamam, o yayında olanlar. Pardon. Minnoş Miracı'ya da Mira demiş olalım. Ee, çok fazla şey yapmışsınız. Yetişemiyorum size. Ee, Brawl Stars oynuyorum. Yok, ben oyun oynamıyorum canım ya. Olmayacağım. Olma Snipers. <laughs> Snipers hep bana küsüyor. Olma. <laughs> Peki. Koleksiyerde demiş seni sevdik. Nereye gidiyorsun? E tamam yeter. Her gün burada yüz küsür gündür koleksiyer e, şey yapıyorum, yayın açıyorum. Etsinler kuzum. Küfür edenler var, etsinler. Sniper da çok küsüyor bana hep. Küsme Sniper. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Bugün de çalışmamızı yapmış olduk. Abone olanlar olsunlar. Laf olsun diye olmayın gebertirim. <laughs> Ayrıca da videoların altına da yorumlarınızı yazın, oldu mu? Teşekkür ediyorum. Keşke sen olsan. Sen de Allah'a emanet ol. Seni seviyorum diyenlere ben de kalp kalp yapıyorum. Görüşürüz. Hadi bakalım. Ay çiziksidi. Sana bir şey demiyorum. Hadi. Gerçekten bugün biraz şeyler düştü. Bazılarınızın bayağı bir, bir seviye. <laughs> Hadi hoşça kalın.